Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün parktayız.
Evet, bugün parktayız.
Yanımda Büşra var. Büşra da çekiyor.
Yanımda Emirhan var. <laughs> Merhaba. Ee, Emirhan'la beraber parktayız, yani yıldızkentteyiz.
Aynen.
Bugün cuma ve çocuklara çıkma yasağı yok. Aslında on sekiz yaşlaraydı ama çocuklara dolmuş ve altı olmuş.
Aynen.
on sekiz yaş ve altı. Ee, bugün parktayız.
Neyse.
Evet.
Bak ikimiz beraber video çekeceğiz.
Aynen. İkimiz aynı anda çekeceğiz. Biz biraz uzaklaşalım.
Büşra, Büşra kayma taktiği verecek. Ben ben de kayma taktiği vereceğim.
Ee, ben tam bir gölgeye gitmek istiyorum.
Mesela böyle kayacağım.
Ee, şimdi arkadaşlar Emirhan'la aynı anda video çekeceğiz ve şöyle olacak. Ee, Emirhan'la aynı anda şeyleri yapacağız. Mesela Emirhan, ben Emirhan'a kayma taktiği vereceğim.
Hadi Büşra.
Emirhan onu verecek. Emirhan, ay saçım çok kötü gözüküyor.
Bir arkadaşlar özür dilerim.
<laughs>
Şey güneş var. E, karanlık gözükebilir.
Aynen. Evet arkadaşlar, ay bu maske açalım.
Aa.
Evet, karanlık olduğu için aynen başlayalım.
Neyse başlayalım istiyorsan.
O zaman nereye geçelim?
Gel şöyle. Şuradan. Şöyle.
Ay ben oradan kayamam. Nasıl kayacağız?
Şöyle kay.
Hayır, ben öyle asla kayamam. Arkadaşlar Emirhan'ın nasıl kaydığına bakar mısınız? Şöyle yüzüstü kayacakmışız ve ben bunu asla yapamam.
Ah, biz...
Acıdı mı?
Hayır.
Ama Emirhan ben kayamam.
Az bir şey kay ya.
İyi tamam vardı arkadaşlarımız için. Bekle beni. Köpek, köpek var. Aa, çok korkunç. Ay neden böyle oldu? Emirhan ben düz kaysam.
Hayır.
Düz mü?
Hayır. Arkadaşlar böyle kaydı. Arkadaşlar Büşra şöyle kaydı.
Ay, hayır kaymıyorum. Aa, tamam dur. Aa, ay.
Kaymadı bile.
Ana kayamadım.
Kaymadı.
<laughs>
Neyse ben de aşağı inmek için kaysam.
Gel, tamam aşağıda bekliyorum. Köpek ne?
Hayır gel.
Merhaba.
Büşra gel.
Geleyim mi? <laughs> Arkadaşlar şimdi nasıl oldu?
Demek kaydırakları hariç şu kaydırakları deneyeceğim. Şu kaydırak çok güzel bir şey yapacağım.
Evet.
Ben denedim ama çok kötü.
Şu kaydırakta ha, sen vereceksin.
Çok kötü be.
Büşra verecek.
Ben vereyim. Nasıl vereyim?
İstediğin gibi ver. Düz kaymak yok.
Tamam.
Mesela şöyle yan kayabiliriz.
Aynen yan kayalım o zaman. Benim aklıma.
Şöyle kayacağız.
Aynen şöyle kayacağız.
Hayır. Ayağını şey yap. Ben de ya da kaykay sürüyormuş gibi çekeyim.
Şöyle yapalım. Böyle kayalım arkadaşlar.
Tamam. Neyse ben başka türlü kayacağım.
Şu şekilde kayacağız. Ay çok hayır.
Ben tutayım mı? Hadi.
Benim dediğim gibi kayacağız.
Tamam. Bundan sonra benim dediğim gibi ama korkma.
Neden böyle oldu? Ben neden kayamıyorum?
Kayma. Hadi.
Aa! <laughs> Gördünüz mü?
Neyse sıra bende.
Ah, çok sıcak. Bu arada arkadaşlar Emirhan kanalına da abone olmayı unutmayın.
Başka.
Emirhan Gül.
E büyük, G de büyük.
Evet.
Ayrı yazıyorum.
Tabii benim kanalıma da abone olun. Yani olma.
Aynen BÜŞRA AKDAL. Hepsi büyük.
Evet. Sen de söyle.
Başka kalmadı.
Aynen.
Neyse bak bundan bir daha kayalım ama bu şöyle.
Aa şurası var ama kırık.
Kırık. Neyse ben şöyle kayalım bak. Beni göster arkadaşlara.
Hayır ya. Tamam. Nasıl?
Şöyle.
Oo! Başka?
Arkadaşlar şöyle koyuyorum.
En çok zorlular. Salıncağa binmeyi
İyi o zaman biz öyle yapalım.
Allah!
Aa, hep elektrik.
Aa, yine çakıldı ister.
Hayır. Hep elektrikleri topladı. Hayır ya, ben görükmüyorum. Evet.
Hayır öyle kayman, ay, kaymayacaksın.
Tamam biliyorum, onu düzeltemedim. Elimde kamera var ya.
Neyse.
Şöyle tutar mısın?
tutarım.
Thank you very much.
Büşra'yı izleyin.
Oh.
Hadi.
Saçım hep elektriklendi.
Yanımızda İlker de var.
Yanımda ben de.
Emre çık.
İlker el salla arkadaşlara.
Ben de geliyorum.
Ana ne ara geldin?
<laughs> Gelirim ben. Hadi o zaman şey yapalım mı?
Ne yapalım?
Salıncaktan kayalım.
Şunu yap yapacağız bak. Sen beni çekersin.
Tamam ama ben iki tane kameram var.
Bak şunu yapacağız. Şu an neyse.
Evet arkadaşlar, şu anda şunu yapacağız. Ben de tırmanma.
İlker sen beni şöyle tutsana bak. Şöyle tutsana az. Ha.
Evet arkadaşlar, şimdi e, Emirhan kayacak. Ben yapamıyorum onu.
Arkadaşlar ben de yani üç tane basamak kalıyor sadece.
Yani.
Göstereyim size Emirhan'ı.
Hadi Emir.
Hadi Emir yapabilirsin. Aferin.
Hadi.
Allah.
Aa, maske.
Arkadaşlar maskeyle çok zor ya. Çok sıcak hava bir de.
Evet evet evet. Sonra.
Aa!
Evet Emirhan Gül kazandı.
Bravo.
Yaptım.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar bir abone bir de like olursanız çok seviniriz.
Evet. Şurada bir şey var. Tamam, tamam, tamam. Neyse.
Büşra'dakini denesek mi acaba?
E bunu
Sen tut benimkisini ama. Şu şekilde.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi bekle.
Arkadaşlar ikimiz de hiç görüntüleri böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi ben buraya çıktığımda Emirhan
<laughs>
aynen
tutacak.
Çift kamera.
Ama ben hiç yapamayacağım.
Neyse.
Ben sensin, ben tutayım.
Yok ben göstereyim. Ya da sen tut.
Hayır.
İlker var.
Burada da Emir.
Hadi.
Bak düzgün tut ha.
Haydi Büşra, haydi Büşra, haydi.
Hadi.
Tam zaman, tam zaman.
Bak beni gözüktürmüyorsun İlker. Ha dur, yapıyorum galiba. Aa, yok ben yapamayacağım. <laughs> Bir şey yere değiyor.
Benim çok uzun olduğu için ayaklarım neredeyse yere iniyor.
Aynen.
Şöyle
Emirhan bir şey diyeceğim.
Neyse bu videomuz bu kadar yeter.
Arkadaşlar biz aslında biz beş dakika yapacaktık ama daha uzun salıncakları falan da gösterelim diye.
Yok, yok ya, sıkılmasınlar. Arkadaşlar ne olur like atıp abone olun. Yani bir böyle yüz olamadık, yüz abone olamadık.
Evet arkadaşlar. Yani e, bin aboneye ya da yüz aboneye özel sizlere güzel şeyler yapacağız.
yüz abone de baba çıkacak arkadaşlar. Kameralarım var.
Aynen.
Benim babam o.
Evet. Emirhan da dedi, benim de aklıma geldi. Evet. yüz abone olursak babamı ekrana göstereceğim. Zaten annemi teyzemin doğum gününde göstermiştim arkadaşlar.
Arkadaş, arkadaşlar bizim ben şey e, hani bir, bir bana yeni karakterler çıktı ya mesela Cross falan Piper.
Emirhan da konuştuğu için.
İşte onlarla challenge yapacağız Nurullah'la. Bize gelecek bugün. Challenge Yani o videoyu da izleyin.
Evet arkadaşlar, bizim videomuzu beğen, daha sonra bizim yani ikimizin videosunu beğendiyseniz e, kanala abone olmayı, like atmayı, e, yorumları kapalı değilse yorum da yazabilirsiniz. E, yani siz çok seviyorum. E, ama gerçekten yüz abone ya da bin abone olursak babamı ekranlara çıkartacağım. Sizi seviyorum. Görüşürüz.
Bay bay.